Bundan on sene, yirmi sene evveline baktığınız zaman Ramazan-ı Şerif ayı geldiği zaman neredeyse dükkanların yiyecek içecek satan dükkanların birçoğu efendim gündüzleri kapalı olur. Ancak akşamları iftara, işte sahura kadar açığız diye yazarlardı. O şekilde ne yaparlardı? Gündüz oruç olduğu vakitten dolayı dükkanı kapalı tutarlardı. Yani satış yapmazlardı. Şimdi bakıyorsunuz bu kadar dükkanlar arasında efendim çok nadir, çok nadir, çok nadir Ramazan-ı Şerif geldi diye dükkanını kapatanlar, lokantalar var, efendime söyleyeyim büfeler var, kafeteryalar var ama çok nadir. Emin olun bunların da elini ayağını öpesim geliyor ya. Ne iyi ediyorlar bakın. Ne akıllıca davranıyorlar ya. Her şeye dünya gözüyle bakmamak lazım. Hoca sen biliyor musun? Benim lokantanın yeri şurada, boğazın içerisinde. Sen benim günlük ciromu biliyor musun? Ben bunun bir gününü kapattığım zamanki zararımı biliyor musun? Açtığın zamanki ahiret zararını sen biliyor musun? Buna da dikkat etmenizi, dikkat etmemizi değerli kardeşlerim, evet ne yapıyorum? Tavsiye ediyorum.